Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Şanssız direkten sekiyor. Süt tekmeyledi. İlk gol çok hızlı geldi. Oyuncu donduruldu. Gol gol, buz gibi bir gol. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Şansını kafayla denedi. Yukarıdan gol. Yok böyle bir gol. Kafasını büyüttü. Kafa vuruşu geldi. Ve top ağlarda. Çift gol. Ceza sahasına doğru. Direk. Bir değil, iki gol. Maç bol gollü. Topu göremiyoruz. Oyuncuların işte bu kadar. Şimdi ateşli bir şut gelecek. Durum dört dört. İyi vurdu. Güzel meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel şut. Topu doksana astı. Maçı yarıladık. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. İyi vurursa gol olur. Top ağlarla buluştu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Vurdu ve gol! Havadan vuruş. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Gol, gol, gol! İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu kafasında sektiriyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Gol geldi, gol geldi. Maç bitmek üzere. Top ağlarla buluştu. Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.